Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bu akşam sizinle Xiaomi 12T'nin 12T Pro'nun arkadaşlar fiyatı açıklandı. Fiyatı açıkçası bir şekilde sızdırıldı. Hepsiburada.com'da hatta sızdırıldı. Ben de fiyatı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten hem fiyatı paylaşayım hem sizlerle de bu fiyatı değerlendirelim istiyorum. Fiyatı arkadaşlar Xiaomi 12T Pro'nun 128 GB'lık versiyonu 24.976 TL'den satışa sunuldu. Hatta sepete ekle falan filan seçeneği var çok enteresan bir şekilde. Belki hani ön sipariş olabilir. Tam bilemiyorum ama böyle bir şey açığa çıktı. Şimdi yani 25.000 TL dersek fiyata baktığımız zaman hani bunu değerlendirdiğimizde nasıl bir sonuca çıkar? Yani bu tamamen sizin vereceğiniz bir karar ama yani bana soruyorsanız abi hani telefonun fiyatı nedir, nasıldır diye. Valla bana sorarsanız ben telefonun fiyatını oldukça iyi buldum. Baktığınız zaman ya bugün Snapdragon 8 Plus Gen 1 ile beraber gelen bir telefondan bahsediyoruz. Yani baktığınızda en yeni yonga setini en iyi açıkçası donanımları içinde barındırıyor. Tabii ki telefona bakıyorsunuz. Telefonun arkadaşlar 200 megapiksel yeni nesil sensörü var falan. Yani çok dolu dolu bir telefon ki 12T Pro gerçekten de önümüzdeki günler zaten incelemesini de paylaşacağım sizinle. Aşırı derecede iyi bir telefon yani. Yani Xiaomi'nin üzerinde ciddi anlamda çalıştığı bir telefon. Xiaomi 12 serisinden de 12 Pro serisinden de arkadaşlar daha uygun fiyatı Türkiye'de satışa sunulması açıkçası beni ciddi anlamda şaşırttı. Yani ben biraz daha fazla fiyatın olabileceğini düşünüyordum ama yani bana sorarsanız yani şu an Türkiye'deki telefon piyasasına baktığımız zaman oldukça iyi gibi görünüyor. Yani şu anda iPhone 14 serisine bakıyorum. iPhone 14 serisi 31.000 TL'den, yani giriş modeli arkadaşlar 31.000 TL'den satılıyor. Baktığımız zaman yani bir önceki yılın açıkçası işlemcisi falan var. Yani bu telefonun hani muadili olarak iPhone 14 Pro'yu koysak, hani onu getirsek arkadaşlar şu anda 40.000 TL'den satılıyor. Bana sorarsanız arada 15.000 TL gibi bir fiyat farkı var. Baktığınız zaman 12T Pro arkadaşlar 3 yıl boyunca büyük Android güncellemesini ve 4 yıl boyunca da tüm güvenlik güncellemeden alacak bir telefon. Yani güncel kalacak telefonlardan yine bir tanesi. Bu bağlamda açıkçası 12T Pro'nun ben fiyatını beğendim ama sizlerin tabii ki bu konudaki yorumlarını oldukça fazla merak ediyorum. Baktığınız zaman şu anda ona da bakıyorum. Yani Samsung Galaxy S22'nin fiyatı 23.000 TL'den satılıyor şu an Samsung'un sitesinde. Galaxy S22 Plus'a bakıyorum. 29.500 TL'den satışa sunulmuş ve Galaxy S22 Ultra'da 36.000 TL'den satışa sunuluyor. Bu fiyatları değerlendirdiğinizde açıkçası Xiaomi 12T Pro'nun fiyatını ben gerçekten rekabetçi olarak görüyorum. Hakikaten çok fazla merak ediyorum arkadaşlar yorumlarınızı. Benimle paylaşırsanız çok sevineceğim. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Herkese iyi akşamlar.